Evet, bu yavru Adapazarı Karasu'dan bulunup buraya getirilmiş. Karacabey'imizde misafir. Fakat bu konuyla ilgilenen yetkililerin bir ricası var değerli vatandaşlarımızdan. Ormanda yalnız olarak gördüğünüz her yavru annesiz babasız ve korunmaya muhtaç değildir. Belli bir süreliğine orada kalmıştır ve daha sonra muhtemelen annesi babası yavrularını almaya gelecektir. Dolayısıyla bazı vatandaşlarımız aşırı hassasiyet göstererek iyilik yaptığını düşünüyorlar ve bu yavrulara el koyuyorlar, yetkililere teslim ediyorlar. Ama bu yavruları annelerinden babalarından da ayırmış oluyorlar. Bu konuda da hassasiyet göstermesini değerli vatandaşlarımızdan rica ediyoruz. Burada yetkililer Dolunay'ı çok güzel bir şekilde bir bebek gibi adeta besliyorlar, misafir ediyorlar.